Atatürk Orman Çiftliği'ndeyiz. Atatürk Orman Çiftliği ile ilgili Sayıştay Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir denetim raporu sundu. Sunduğu bu denetim raporunda çok başka şeyler var. Bakın elimizde Atatürk Orman Çiftliği'nin ürünlerinden bir bölümü var. Toplam 54 ürünü var Atatürk Orman Çiftliği'nin. Bu taraftakiler ve daha fazlası Atatürk Orman Çiftliği'nin isim hakkını verdiği firmalar. Atatürk Orman Çiftliği üretmemiş, onun verdiği firmalar üretmiş. Peynirinde var, yoğurdunda var, kefirinde var, sirkesinde var, başka başka isimler. Peki bu olamaz mı? Aslında olmasa iyi olur. Olmuş. Ama Atatürk Orman Çiftliği bir şeyi daha yapmamış. Neyi yapmamış? Denetlememiş. Sayıştay raporu diyor ki bazı ürünler var ki yılda 4 kez denetlenmeli. Burası bir kez denetlenmiş. Bazı ürünler var ki hiç denetlenmemiş. Atatürk Orman Çiftliği'nde bir hoyratlık var. Atatürk'ün özel bir marka olarak kurduğu ve hilesiz nefis gıdalar temin edecek dediği Atatürk Orman Çiftliği nasıl gıdalar temin ediyor bilmiyoruz. Sayıştay'ın raporuna dikkat çekiyoruz. Atatürk Orman Çiftliği'nin üretebildiği şey dondurma, domates suyu, bal. Diğerleri başkaca firmalarda ve denetim yok. Başarısızlık var, beceriksizlik var, hoyratlık var. Atatürk Orman Çiftliği gözetimimiz altındadır. 100 yıllık bir markadır. Türkiye'de azdır böyle 100 yıllık markaların bulunması. Biz bu markanın itibarını korumasının peşindeyiz.